Hayırdır Kemal abi?
Arkadaş tıp öğrencisi arıyormuş da.
Buyur abicim.
Birader ya çok affedersin, seni de gece gece rahatsız ettik. Sen kaçıncı sınıftasın?
4.
Çok güzel. Bak şimdi. Benim kız arkadaşım Cerrahpaşa'da okuyor, tamam mı? İkinci sınıfta. Pazartesi günü sınav var. Ama kemiğimiz yok. Yani bir türlü bulamadık ya.
Anladım da bende kemik yok.
Ya bir arkadaşlarına falan sorsan olmaz mı? Bak neyse parası veririz ya, çok acil.
Tamam ben bir sorayım da ne kemiği lazım?
Kemiği istiyorum komple. İskeletin tamamı. Ne varsa gönder ya.
Tamam sen burada bekle. Ben bir arkadaşlara sorup geliyorum.
Eyvallah hadi. Eyvallah birader ya. Vallahi hayatımı kurtardın ha. Ne kadar borcum?
300 versen yeter.
O kadar da kurtarmadın canım. İn biraz.
Vallahi benim olsa bir şeyler yapardım ama.
Ya sen bunu 100'e verirsin kardeşine ya.
Mümkün değil.
150.
Vallahi arkadaş 300 dedi, ben bilmem.
Bak sen o arkadaşına de ki... Bak burada 200 lira var, tamam mı? Alın bunu, üstünde ben sonra getiririm işte ya.
Tamam al götür, 200 yeter.
Eyvallah, eyvallah koçum. Çok sağ ol. Hadi ben kaçtım. Kolay gelsin ya.